Throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it.
Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle G T A San Andreas'ın üçüncü bölümüyle karşınızdayız. Hatırladığınız gibi e, bir iki, bir iki görev yapıp tekrar bitirmiştik videoyu. İkinci bölümün de ben her zaman büyük oynarım diye koymuştuk. Bir saniye, ha, tamam, devam edelim. Bugünkü görevleri e, hepsini bilirim zaten. Fakat sizin için bir daha yapacağım. Zaten bu seriyi sizin için çekiyorum. Çektim. Comeback Between on iki and yirmi. İşte sayıları sayıları İngilizce söylemiyorum ama cümle İngilizce söylüyorum. Çok mantıklı bir insanım. Hadi bir araba bulalım. Pat. Dur dur dur. Şş, dur dur. Güzel arabaymış. Benim oldu. Bu arada arkadaşlar Kutay ve Sadık şu anda çağrıda. İsterlerse konuşabilirler. İstiyorsanız konuşun ha. Neyse konuşmuyorlar. Çok da sikimde. Hadi gidelim. Aa, Og Loc görevi. En sevdiğim görev. Arkadaşlar bu görevde motorla adam kovalıyoruz.
Good to hang with you, brother. I'm sorry I get a little tense.
Zaten görev yaparken görürsünüz.
Don't worry about it.
<laughs> Hey, it ain't Jeffrey no more. It's O G Loc.
O G Loc.
O G Loc.
Oh, yeah. He's a real gangster now.
Ananız.
I see. And what'd he do? Anything he can get thrown in jail for, for his career, joyriding, parking fines, or some other bullshit.
Anasını yedik polisin. Police is dead. Dead. Neyse işte anladınız siz. Devam. Ne yapacağız lan biz polisin şeyini? Arkadaşlar kusura bakmayın, böyle sahneleri geçmeyi seviyorum.
Hey, you for a problem?
Yani izlemeyi hiç sevmem. Benim huyum değildir.
What's your plan, big gangster? Now you a free man and all.
Fakat geçmememi istiyorsanız video, videoda yoruma yazın.
Man, I ain't free. My parole officer lined me up with a job. Motherfucker always trying to keep a player down.
Geçmem.
You got that right. Still, ain't so bad. I'ma be a hygiene technician.
Coming up in the world, huh?
Just a stepping stone to greatness.
Stupid club.
Aa, ben Türkçe yama yapacaktım. Neyse, diğer bölümde kesinlikle yapmam lazım. Bir de kendi müziklerimi atacağım. Insert Track Player'a.
Beş parça lan bizde.
Ne diyorsun lan değişik.
Biz Minecraft Hunger Games oynuyordum ya, Deathmatch başladı.
Man, this is the spot. Ain't this Vagos hood? Man, I don't give a shit.
Bu arada arkadaşlar, Hileli Oyuncular H O benim eski kanalım.
Bir tek maç
Kutay hala işletiyor kanalı. Ona da abone olun. Bana abone olan ona da olsun.
Freddy, I've come for you, you motherfucker.
Ona abone olan bana da olsun.
Hey, Lo, hold up.
Aynen.
Jeffrey, you got the wrong idea, man.
Kardeş kanalı zaten.
That was just a prison thing.
Aynen. Kardeş kanal.
I, I got plenty of muchachas on the outside.
Hmm, korku mapleri falan var.
I don't need your scrawny ass.
Evet. Hele bir tane ruh evi var.
Man, ignore him. C J, I don't know what he talking about.
<laughs>
<laughs>
Hey, yo,
Onu hala
Hiç
give me back
unutamadım.
sormayın, çok beter.
my rhymes, you think? I'm gangster.
You dropped the soap, sugar. I don't know nothing about any rhymes.
Hey, hey, motherfuckers making a run for it.
Sus lan. Motherfucker bir şey deme.
Hey, Lo, get back here, nigga. You crazy.
Hey, yo, back off me, C J. I gotta protect my rap.
Ooh, chase me, chase me.
Rezilliğe bakın ya. İngilizce bilmiyorum. Anladım. Kaçma lan gevşek.
I'm losing patience.
Anne sokuk. Ananın. Koç bana niye vuruyorsun?
You crazy fool!
Come on, honey, I'm losing my patience.
Ananı s- Orospu öleceğim lan. Şimdi izleyin arkadaşlar fake'i. Bak bak. Herkes bu, bu fake'i yemiştir. İlla ki bir kere yemiştir. Ben de yedim çünkü.
I like the fast ass, not the slow ass.
Yani en sevmediğim yer, şimdi düşerim ben burada. G G.
I thought you were king, coupon.
Ananı s- Siktir, mermi bitti. Hiç boka yaramadı ki amına koyayım.
Sadık. Sadık yavrum yaşıyor mu?
Catch me if you can.
Bir tane vuracağım, ölecek gidecek şimdi ya dancık.
Gelecek.
Dancığın kuzu. Anası. Oh, patlattım, helal bana. Lan patlaması lazım. Şerefsiz nasıl alev gitti? Ha, gitmemiş. G G. Evet, fena G G.
Don't you say a damn thing, C J.
Al işte, bu da oyunun bug'ı. Nerede öldürüyoruz, nereye ışınlıyor?
Was you lonely, Lo? Hey, I like a nice mustache myself.
Myself.
I keep it real, unlike you fake-ass motherfuckers.
Biggest motherfuckers.
Come on, gangster.
Wi-Fi.
Let's get back to the grove.
Nah, I can't. I gotta go and sign in for this damn job.
Whatever you want. You want to ride anyway?
Sure thing. Let's roll.
Ee, lan bu şey nerede? Al işte.
Hey, over here. Come on, keep up.
Şşş. Nerede lan bu Og Loc? Sıçarım böyle. Ha buradayım. Oha. Bak işte oyunun bug'ına bakın arkadaşlar.
Hey, take me to the burger shop in Ramona Beach.
Fena bug'lı bir oyun bu ya.
You're the boss.
Cause I'm keen with the hygiene on a mission like a super technician, baby.
Şimdi iki saat araba arayacağız.
Get on with that shit, man. Look at you, all muscly and shit.
Man, I got seventeens on a hang.
Lan hiç mi araba yok?
Coulda did that out here.
Cici hadi gel.
Because I did it in the joint, it's real now.
Motor kullanmayı severim arkadaşlar.
Yeah, I guess it is.
Ama bu motorun sesinden dolayı.
Gangster.
Çok güzel bir sesi yok mu arkadaşlar ya? Diğerleri böyle cızıltılı gibi bir ses. Hiç sevmedim. Sevmem daha doğrusu. Sevmedim değil, sevmem. Şöyle şekiller yapalım. Şekiller Paris.
Watch it!
Evet arkadaşlar. Şey, ee, bu Og Loc'un mekanı Bur ne
Thanks for the ride, C J. Don't be a stranger, fool.
Yeah, for sure.
yazıyordu?
I see you around.
Burger Shop.
Like a quarter pound. Later.
Neydi?
Sen ne diyorsun orospu?
Oğlum bu sprey nereden çıktı lan? Ya al işte en sevmediğim şey. Aa dur hemen Ryder'ın oraya gidelim de o görevi de yapalım.
Orospu.
You been to Shylock's yet?
Motoru çok seviyorum ya. Nasıl bağırttırıyor motoru. Ananı böyle kullanamaz. Maksat fantezi olsun diyecektim. Nasıl bir manevra yapıyorsun sen Sara? Ciddi mu? Gerçekçi oluyor baya böyle ya. Cesar Vilpando. Oraya mı gitsek Ryder'a mı? Bilemedim. Ryder'ınkiye gidelim ya. Çünkü on iki ile on sekiz arası demişti hatırladığım kadarıyla. Şimdi onun görevini yapalım da ondan sonra oraya gidelim.
Orospu. Orhan amca.
Orhan amca. Öyle mi?
Ben seni sinemada T V. Neyse.
Uf, bicycle upgrade. You have less chance of failing from your motorbike. Yeah. Çok havalı değil mi?
Get in, fool.
Babanın buna girsin hemen.
Ya en sevmediğim görevlerden biri bu arkadaşlar ya.
Ben neden böyle kullanıyorum ki bunu?
Where is this old motherfucker? When the hell is
Relax, man. We ain't there yet.
he?
Dear yet.
Yeah, right, Carl. You always right. That's my homie, Mister Right.
Master Right.
Shut up.
Shut up.
You can't stop me.
Who can't?
Whatever.
Tam bir orospu motherfucker.
Whatever. G G.
Aha ben kazandım.
Farkındayım.
otuz kille.
Sonuç. Cevap veriyorum. <laughs>
Yürüyen uçak. Ben ne keşfetmek isterdim biliyor musun?
Bilmiyorum.
Yürüyen bilgisayar.
Lan şu yağmurlu havayı sevmiyorum. Aslında şuradan, şuradan gidelim ya.
Ne keşfetmek isterdim?
Ana hayalet arabayı görünmüyor mu arkadaşlar? Oyun bir, bir tane gizem var hayalet araba diye. Aslında o hayalet bir araba değil. Hmm, yüksek bir yerden aş-, alçağa doğru bir yere konmuş. Yani anladınız siz. E, koyunca araba parçalanıyor kendi kendine. Fakat H S M falan yazınca araba hiç düzelmiyor. Bu da oyuna gizem katan bir şey. Az. Al işte. Ay gibi şey var.
Ananı bacını seni.
Let's storm the place.
Let's storm the place.
Hold up. Let's creep in, grab the guns, and bounce out.
Grab the guns and oh.
Yeah, yeah, I got it ninja style.
Herobrine Chamber.
Come out, you old bastard.
Shut up!
He can't stop me, you buster, Carl.
Keşke İngilizce
Bastı.
Okay,
olsaydı lan dost.
Bastı.
fool, in you go. I'll keep watch.
Alt, alt tuşuna basarak yürüyünce arkadaşlar böyle özürlü gibi yürüyor ama yavaş yürüyor. Şu tipe bakın bakayım. Tipinde şuur yok. Bu adamı uyandırmadan bir iki kutu bir şeyler çalacağız. Bomba mıdır, uyuşturucu mudur, her ne boksa. Bu arada arkadaşlar arkadan kuş ötüyor. Şşş. Tab tuşu. <laughs> Enter miydi, tab mıydı, neydi? Ha, enter'mış. Arkadaşlar alt tab yapmaya alışmışım. Ya şimdi video kesilmiştir Allah bilir ya. İki saat şimdi bunu renderlayacağız, şey yapacağız.
Keep it coming, C J.
Diğer kısmına gidelim. En sevmediğim görev bu ya. Hiç sevmem bu görevi.
Pa. Arkadaşlar üçten sonrası kendi kafanıza kalmış. Ee, üçten sonrasını ne kadar çok alırsanız o kadar iyi, ilk o kadar para alıyorsun. Fakat benim paraya ihtiyacım yok. Ee, o yüzden ben üç tane alıp çıkacağım hemen.
What I tell y'all? They making a killing.
Bu da son benim için. Arkadaşlar ben üstümdeki kıyafeti değiştireceğim ya. Yeşili. Yani tişört güzel de yani siyah, siyah atlet vardı ya, Black Tank, onu, onu alacağım. Bir de bir iki dövme yaptırayım, müthiş bir şey olur. Gangsta olur. Kutay videonun amına koydum bu arada.
Neden?
İkide bir pat küt ses geliyor.
Adam öldürüyorum oğlum.
Sesi kapat. Sadece sen konuş. Oğlum Sadık yaşıyor mu lan?
You a natural housebreaker, homie.
Hadi şimdi gidelim.
Let's get up out of here.
Bekle dur. Hala videoda mısın?
Evet.
Bekle. Ayarlar. Müzik ve sesler. Tamam, ana ses sıfır.
Pack the, the lock up.
All right, now we straight. L B got a storage garage down in Seville Boulevard family turf we can use.
Uros, Soros, Soros.
I'm on it. Seriously, Ryder, man, you gotta give up on the stick.
Adamın adı İsmet R G.
What? Man, I give up the water if you give up being a buster.
İsmet R G mi?
Evet.
Hold it right there, homie.
Lan o Türkiye'nin birincisi.
Buster?
Forget it.
Şerefsiz çok iyi oynuyor.
One day, you gonna wish you hadn't pissed me off.
Lan oğlum o hemen video al oğlum.
Did I hear something?
O adam Türkiye'nin en iyi oyuncusu Minecraft'ın.
Sound like the buster complaining again.
Man, this is childish.
And I ain't talking to you no more, fool.
Ha, sallama lan.
Lan salak.
Böyle şey tipi ne? Şey sar- sarılı, arkasında da pelerini var.
E tamam oğlum. Lan salak, çabuk çabuk S S al çabuk.
Hangi tuş?
You see, I told you. Simple.
E, şey e, F sekiz miydi?
Yeah, that was a real breeze.
F sekizdi galiba.
Say, C J, you gotta get it in your head that this is everyday shit, homie.
Videoda olabilir ha, ünlü olmuş olabilirsin.
Dur yazıyorum abi, videoda mısın?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Kutay böyle ballı bir insan. Geçen de Leaf Luke'a rastlamış. Facebook'ta S S'i var.
Aynen fotoğrafı var. Aynen fotoğrafı var. İstiyorsanız eee, bana Gmail'den ulaşın. Eee, size gösteririm.
Neyi?
Okay, look, I'm tired. I'll see you later.
<laughs>
All right, Holmes. Just think about what I said.
Yarrak göstereyim.
Onunla.
Taksi. G T A.
Oğlum adam P V P'de herkesi alıyor.
Tabii oğlum o adam king lan. Sen nasıl iyi oynuyor o adam biliyor musun? Hele oltayı çok iyi kullanıyor böyle.
Yemin ki şerefsiz ya.
You should have been drowned at birth, fool.
Şu anda birinci, ben ikinciyim.
Lan o adam king. Videoda mısın deyince ne dedi?
Ne?
Videoda mısın?
Cevap vermedi.
De.
Cevap vermedi.
Abi en büyük hayranım öyle at kafadan bir şeyler.
Belki yalancı hesaptır.
Lan nereye yalancı hesap? Salak mısın? Çakması olsa kötü oynar. O kadar da iyi oynayamaz oğlum. Çok mu iyi oynuyor, iyi mi oynuyor?
Çok iyi oynuyor.
O zaman o kes.
Benim skorum beş. Dur benim skorum on beş, onun skoru on sekiz birinci.
Lan o zaman o İsmet R G değil. Gerçek İsmet R G olsa senin skorun on beş on skoru elli olurdu. Bilmiyorum belki. Ya sen bence S S al, video falan al oğlum. Aman olur be ya.
Leader'de ya.
Ne yapacağız lan yine Emmet'in evinde? Neyse arkadaşlar bu bölüm yok. Bu görevi daha bu görevi de yapayım da videoyu bitireyim.
What you want me to roll with you for anyway?
No reason. I just wanted to get in the car for a rain.
Yeterince uzun oldu. Zaten her video yaklaşık yirmi dakika
Oh, yeah.
Yeah, man, just cool out, homie.
oluyor.
Just chill.
Your cousin coming here from Mexico.
Abi adam kar topunda bile
Yeah, me and her go way back. Way back.
mahvetti ya.
O adam çok iyi.
Ah, Smoke, you full of shit.
Don't be prejudiced again in my presence, Carl. Everybody is my cousin.
You trying to put that on the G?
Ya en, en sevmediğim değil de güzel görev de değil yani.
My cousin Nevis.
Uyuz bir görev. Ya işte bu adamı iki saatte yakalamaya çalışacağız amına koydum. Ya işte. Koş koş koş. Hatun peşinden koşuyor gibi koşuyor amına koydum. Lan ananı, ananı sikeyim işte, ananı sikeyim. Oradan gidince adamlar sikecek. Kaçma lan amına koyacağım. Piş. Kancık.
Of ya.
Ya arkadaşlar ben Rocketman açacağım ya. Kusura bakmayın artık.
Adam yirmi üç, adam yirmi üç puanla birinci oldu ya.
Tamamdır arkadaşlar.
Ne oluyor?
Arkadaşlar e, kusura bakmayın, hile yapmak zorunda kaldım. Çünkü hiç sevmem bu görevi. Hiç. Yani bir görevden ya böyle adamı yakalamaya çalışıyor.
Hangi görev?
Ha bekle. En sevdiğim. Dur en sevdiğim. O motor benim. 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 Yani.
Ha, adamı motorla kovalıyorsun değil mi?
Hayır o değil. Onu yaptım ben. Şey böyle atlıyorsun zıp atlıyorsun, aynen o.
Ha, koşarak. Ha, bir tane köpek mi ne diyor adam.
Aynen aynen dog.
Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Abone ol.
Sen ben de G T A San Andreas çeksem mi?
Oğlum ben çekiyorum, sen niye çekiyorsun?
E, fantezi manyağı.
İlla özentilik yapacaksın.
Evet.
Arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldik. Abone olup beğenmeyi unutmayın. İyi günler.
Ben sağda da abone.
İyi günler. İyi yayınlar.